Uf, canım çok sıkılıyor ya. Yeni bir bilgisayar oyunu bulmam lazım. Aa, o ne? Kinitopet. %100 virüslenme garanti. İndir. Ne oluyor lan? Herkese selam. 33 yaşım var. En iyi arkadaşım kim? Kim olacak? Tabii ki de Erdem. Demek öyle. Oraya Kinopet yazmalıydın. Tut. Error, error. Şimdi sıçtın. Dur. Windows. Bilgisayarın hacklenmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Demek öyle ha. What? Oğlum sen ne yaptın? Anne, bir virüs benim bilgisayarı hackledi de. Yemin billah ben bir şey yapmayacaktım. Sinirden bilgisayarı kırdım. Olsun ya, boş ver. 2 yıl garantisi var mı onun?